Merhaba arkadaşlar, ben yine yoldayım ve yine çekim yapıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Kızımı ziyarete gidiyorum. Kızım e, Zürich Seebach'ta oturuyor. Şu an Hofstetten köyünden geçiyorum. Burası Oberglatt'ın Hofstetten mahallesi. Bleifrei benzin bir seksen beş. Kurşunsuz benzin. Videomu birazcık hızlandırarak yayınlayacağım. Ee, bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlarınıza yazabilirsiniz. Çok memnun olurum. yedi bin üç yüz seksen nüfuslu Oberglatt köyünden geçiyorum. Sağ tarafımda tren istasyonu var. Burası Rümlang, Zürih'e bağlı. iki bin yirmi sonuçlarına göre burada sekiz bin iki yüz yetmiş yedi kişi yaşıyormuş. Sakin bir köy. Kızım oturmuştu burada daha önce ve Şubat ayından sonra yine buraya taşınacak. Zürih'teki satın aldıkları, daha doğrusu kredi yaptıkları daire bir artı bir, yani bir yatak odası, bir oturma odası, küçük bir, bir mutfak ve küçük banyo, tuvalet, hepsi altmış metrekare. Fiyatı da beş yüz yetmiş bin franka kredi yapmışlardı. Rümlang'da buldukları yer iki oda bir salon, doksan metrekare, doksan beş metrekare tam olarak bilmiyorum. Aydınlık, ferah ve iki bin iki yüz franka çok iyi bulduk diye seviniyor kızım. Kendi satın aldıkları daireyi de bin dokuz yüz franka kiraya verecekler. Zürih'e geldik. Seebach'tayız.
Kızımın evine geldim. Besucher Parkplatz'a park ediyorum. Yani misafirler için hazırlanan park yeri. Kızım habersiz olduğu için evinde çekim yapmama izin vermedi. Neyse. Şimdi Regensdorf'a gidiyorum. Ee, orada bir tane outlet var. Ee, spor eşyaları satılan bir mağaza, yüzde elli yüzde yetmiş daha uygun fiyata satılıyorlar. Orayı ziyaret edeceğim. İzin verirlerse de orada çekim yapacağım. Rümlang'a ait olan Katzenrüti yani Kedili Rüti köyü. Şimdi de Regensdorf'un Watt mahallesinden girdim. Burada köyler birbirlerine çok yakın. Ee, bir köyden çıkıp bir köye girdiğimizi bile bazen fark edemiyoruz. Regensdorf'un nüfusu iki bin yirmi sonuçlarına göre on sekiz bin beş yüz ve halkın yüzde otuz beş nokta altısı, e, yabancılardan oluşmakta.
The speaker lead his audience
Havanın karanlık olmasına bakmayın, aslında şu an öğle saati.
by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
Bu spor, e, mağazası Regensdorf'ta tren istasyonunun tam karşısındaki alışveriş merkezinde. Maalesef, e, içeride çekim yapmama izin vermediler. O yüzden sadece dışarıdan gösterebiliyorum.
Go then. Why?
Bir alışveriş merkezine geldim Regensdorf'ta.
Burada ıspanaklı, peynirli, enginarlı, patlıcanlı her çeşit sebzelerden yapılmış raviolileri görüyoruz. Bu da küflü peynir. Bunlar da içleri peynirle doldurulmuş biberler. Ve çeşit çeşit İsviçre peyniri. İsviçre'de geri dönüşümler çok önemli. Halk bu konuda çok bilinçli. Önce birazcık gezinip sonra domates almak için Migros'a gideceğim. Migros'a geldim ve biraz şöyle fiyatlara göz gezdiriyorum. Havuçlar bir seksen beş, çok küçükler. iki doksan brokoli. Burada da havucun iki, patatesin bir buçuk, soğanın iki frank kilosu. Burada Türkiye'den gelen organik incir kurusu var. yüz gramı iki buçuk franktan ikiye düşmüş. E, gramlarına göre fiyatları farklılık gösteriyorlar. Kivinin tanesi seksen kuruş. Muz fiyatlarına bakıyorum hemen. Küçük muzların paketi üç yirmi. Büyük muzların kilosu iki buçuktan satılıyorlar. Ve burada bir de markaları değişik olan farklı bir muz çeşidi var. Bunların kilosu da üç altmıştan satılıyor. Bu tarafta da armuta bakıyorum. Kilosu beş kırk. Elmalar da üç ile üç buçuk, dört arası değişiyor fiyatları cinslerine göre. Hemen gözümü mandalinalara çeviriyorum. Mandalinalar bir buçuk kilosu dört doksan beşten üç doksan beşe inmiş. Evet, kabak iki altmış, patlıcan iki altmış.
Evet, domateslerin, normal domatesin kilosu üç buçuk. Bu güzel domateslerin kilosu da dört buçuk frank. Diğer domateslerde cinslerine ve ağırlıklarına göre fiyat değişikliği gösteriyor. Hazırlanmış nar taneleri satılıyor paketin içinde ve taze incir. Evet, alışverişimi yaptım ve artık evime gideceğim. Bir gün daha bitti, akşam oldu. Ee, saat beşe geliyor ve artık akşam trafiği yoğunlaşmaya başladı. Burada da benzin fiyatı bir seksen beş. Burası yine Regensdorf'un Watt mahallesi. Burası Mettmenhasli köyü. Ee, Niederhasli ile birleşmiş bir köy. Yani burada da e, Mettmenhasli, Niederhasli, e, Niederglatt, Oberglatt gibi aşağı köy, yukarı köy, bizim Türkiye'deki gibi burada da e, köyler var. İsimlerini bu şekilde alıyorlar.
Evet, Mettmenhasli bitti ve Niederhasli'ye girdik. Almanya'da da e, köyleri seyretmeye çıkardım. E, Hosis'i gezmeye giderdim. Burada da öyle. Köyleri e, gezmesini çok seviyorum. Köylerin farklı farklı yaşantılarını e, görmek bana gerçekten farklı bir mutluluk veriyor. Daha sakin, daha az stresli, e, her şeye daha kolaylıkla erişilebiliyor burada. Çünkü ben Zürih'te de yaşamıştım dört yıl ve Zürih'te e, bir postaneye gitmek için ya da bir alışverişe gitmek için daha çok e, zaman e, gerekiyordu. O yüzden e, köyde yaşamak bana huzur veriyor. Gerçekten mutluyum köyde yaşadığım için. Burada Niederhasli bitti ve Niederglatt'a girdik. Benim yaşadığım köye girdik. Bugünkü araştırmalarımda Niederglatt'ın nüfusunun beş bin gibi olduğunu öğrendim. Ee, geçenki videomda yanlış bilgi vermişim sizlere. Ve burada e, yedi tane e, Türkiye'li vatandaşlarımızın işletmeleri bulunmakta. Kuaför, e, restoran gibi. Weihnachten için, yani onların bayramı için sokak lambalarını hazırlamış Niederglatt köyü. Dostlarım, videomu seyrettiğiniz için, buraya kadar seyrettiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ederim. Ee, yorumlarınızla, e, abone olmanızla bana çok büyük e, destek oluyorsunuz. Bana moral veriyorsunuz. Ben yine evime yaklaştım. Ee, sizlere sağlıkla kalın diyorum, mutlulukla kalın, hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Bay bay.